Bazı insanlar bir ortamda anında fark edilir ve çevrelerindeki herkeste hayranlık uyandırır. Bu insanlar karizmalarıyla başkalarının ilgisini çekmeyi başarır. Diğer yandan birçok kişi ne kadar çabalarsa çabalasın aynı etkiyi yaratmakta zorlanır. Peki bu farkı yaratan şey nedir? Sadece fiziksel görünüm mü? Ya da tesadüfi bir doğallık mı? Aslında etkileyici ve dikkat çekici bir birey olmak, etkili psikolojik ve sosyal stratejilerin uygulanmasıyla ilgilidir. Kendinizi öne çıkarmak için kullanabileceğiniz bu stratejiler, yalnızca dışarıdan nasıl göründüğünüzü değil, aynı zamanda insanların sizi nasıl algıladığını ve size nasıl davrandığını da kökten değiştirebilir. İşte hem kişisel hem de profesyonel hayatınızda saygı uyandırmak ve fark edilmek için hayata geçirebileceğiniz yöntemler. bir. Gizemi koruyun. Tamamen şeffaf ve açık bir şekilde kendinizi ortaya koymak cazip görünebilir. İnsanların sizi daha iyi anlaması ve takdir etmesi için tüm hayatınızı anlatmanın iyi bir yol olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak bu, insanları büyülemenin en etkili yolu değildir. Biraz gizem, doğal bir merak uyandırır ve insanların sizinle ilgili daha fazla şey öğrenmek istemesine neden olur. İsviçreli psikiyatrist Carl Jung, bilinmeyenin insan psikolojisi üzerindeki gücünü sık sık vurgulamıştır. Gizem insanları keşfe davet eder ve sizinle ilgili daha fazla şey öğrenmek için harekete geçirir. Bu nedenle hayatınızda her şey hakkında konuşmaktansa bazı şeyleri kendinize saklamayı öğrenin. Bir tartışmada ya da sohbette her zaman doğrudan cevaplar vermek yerine insanların hayal gücünü harekete geçirecek şekilde belirsiz cevaplar vermek veya konuyu farklı bir açıdan ele almak daha etkili olabilir. Ayrıca gizem sadece sözlerinizle sınırlı kalmaz, davranışlarınızda da uygulanabilir. Tahmin edilebilir bir şekilde hareket etmek yerine bazen farklı yollar denemek ve insanların dikkatini üzerinizde tutmak için bilinçli bir strateji oluşturabilirsiniz. Gizemli bir duruş, size saygı ve hayranlık kazandırmanın güçlü yollarından biridir. iki. İçsel gücünüzü geliştirin. Görünüş ve dışsal özellikler bir dereceye kadar etkileyici olabilir. Ancak kalıcı bir saygı ve hayranlık oluşturmanın anahtarı içsel güçtür. Roma İmparatoru Marcus Aurelius, kişinin zihinsel gücüne odaklanmasının ve dış etkenlere bağımlılıktan kaçınmasının önemini sık sık dile getirmiştir. İçsel güç, karizmatik olmanın temel taşlarından biridir.
İçsel gücünüzü geliştirmek, kendinizi tanımak ve kişisel gelişiminize yatırım yapmakla başlar. İlgi alanlarınıza ve tutkularınıza zaman ayırarak zengin bir iç dünya yaratabilirsiniz. Örneğin yeni bir beceri öğrenmek, derin bir bilgi birikimi edinmek veya yaratıcı bir hobi edinmek sizi doğal bir çekim merkezi haline getirebilir. İnsanlar, kendilerini zenginleştiren, ilham veren ve başkalarına katkıda bulunan bireylere doğru çekilir. Bu içsel güç aynı zamanda zor zamanlarda sizi ayakta tutar. İnsanlar, yaşamın zorlukları karşısında kendine güvenli ve sağlam duran bireylere saygı duyar. Kendinizi geliştirerek başkalarına ilham kaynağı olabilir ve çevrenizdekilerin sizinle vakit geçirmek istemesini sağlayabilirsiniz. üç. Dengeli ilişkiler kurun. Etkili bir birey olmanın bir diğer sırrı dengeli ilişkiler kurabilmektir. İnsanlarla olan bağlarınızda bir denge oluşturmak, onlara hem değer verdiğinizi hem de kendi ihtiyaçlarınızı önemsediğinizi gösterir. Ne tamamen ulaşılabilir olun ne de ulaşılamaz. İnsanların sizinle etkileşim kurarken bir denge ve karşılıklı saygı hissetmesi önemlidir. Aristoteles'in altın orta kavramı burada devreye girer. Bu felsefi anlayış, aşırı uçlar arasında bir denge bulmayı ifade eder. İlişkilerde ne sürekli karşınızdaki kişiyi memnun etmeye çalışmalı ne de tamamen ilgisiz olmalısınız. Bu dengeyi kurmak hem sizin hem de karşı tarafın saygı ve ilgisini artırır. Bir ilişkide sürekli olarak ulaşılabilir olmamak, varlığınızın daha değerli algılanmasını sağlar. Bu aynı zamanda kendi ihtiyaçlarınızı ve sınırlarınızı belirlemenize de yardımcı olur. Dengeli ilişkiler sağlıklı bir sosyal hayatın temelini oluşturur ve hem kişisel hem de profesyonel hayatta saygı kazanmanıza yardımcı olur. dört. Sınırlarınızı belirleyin. Saygı görmek istiyorsanız, önce kendinize saygı duymayı öğrenmelisiniz. Sizi küçümseyen, saygısız davranan ya da değerlerinizi hiçe sayan kişilerle ilişkilerinizi yeniden gözden geçirin. Sınırlar belirlemek, sağlıklı bir yaşam ve güçlü bir kişilik için vazgeçilmezdir. Stoacı filozof Epiktetos, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanmamız gerektiğini ve kontrol edemeyeceğimiz şeyleri bırakmamız gerektiğini savunur. Bu öğreti, özellikle ilişkilerde oldukça etkilidir. İnsanların sizi nasıl algıladığını ya da size nasıl davrandığını tamamen kontrol edemeyebilirsiniz. Ancak bu ilişkilere dahil olup olmama kararının tamamen sizin elinizde olduğunu unutmayın.
Kendi sınırlarınızı belirlemek, öz saygınızın bir göstergesidir. Bu, yalnızca kendinizi daha güvende hissetmenizi sağlamakla kalmaz, aynı zamanda çevrenizdekilere de bir mesaj verir. Benim zamanım ve varlığım değerlidir. Sınırlarınıza saygı göstermeyen kişilerle olan ilişkilerden uzaklaşmak, hem ruhsal hem de sosyal sağlığınız için atılması gereken önemli bir adımdır. beş. Zamanınızı akıllıca kullanın. Zaman, insanın sahip olduğu en değerli kaynaklardan biridir. Ancak çoğumuz bu kıymetli kaynağı nasıl kullanacağımızı bilemeyiz. Stoacı filozof Seneca, zaman aslında kısa değildir, onu boşa harcamamız onu kısa hissettirir der. Bu anlayış, zaman yönetiminin önemini vurgular. Zamanınızı etkili bir şekilde kullanmak, önceliklerinizi belirlemekle başlar. Hayatınızdaki her anın bir amacı ve anlamı olmasını sağlayarak hem kendinizi hem de çevrenizdekileri etkileyebilirsiniz. Marcus Aurelius'un sözünü hatırlayın. Her dakikayı bir Roma gibi yaşa, kesin ve kararlı bir şekilde. Günlük hayatınızı anlamlı aktivitelerle doldurmak, sadece sizi geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda insanlar üzerinde de derin bir izlenim bırakır. Zamanınızı değerli kıldığınızda, insanlar da varlığınızı daha değerli görmeye başlar. Hem profesyonel hem de kişisel hayatınızda zaman yönetimiyle etkili ve dikkat çekici bir birey olabilirsiniz. Kendinizi öne çıkarmak ve başkalarının size olan algısını değiştirmek, sadece belirli stratejileri uygulamaktan ibaret değildir. Bu aynı zamanda zihniyetinizi, davranışlarınızı ve değerlerinizi yeniden şekillendirmeyi de içerir. Yukarıda sıralanan temel prensiplerin ötesinde bu stratejilerin her birini hayata geçirirken daha derinlemesine anlayış ve uygulamalar geliştirebilirsiniz. İşte bunları daha kapsamlı bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğinize dair bir rehber. altı. Empati ve dinleme becerilerinizi geliştirin. Başkalarıyla kurulan bağlar sadece sözlerinizden değil, aynı zamanda onları ne kadar iyi dinlediğinizden ve anladığınızdan da etkilenir. İnsanlar kendilerini dinleyen ve anlamaya çalışan bireylerle daha güçlü bağlar kurar. Empati, yalnızca başkalarının duygularını anlamak değil, aynı zamanda bu duyguları saygıyla kabul etmektir. Bu, insanlarla olan etkileşimlerinizi daha derin ve anlamlı hale getirebilir.
Empati kurarken şu unsurlara dikkat edin. Dinleme. Karşınızdakini gerçekten anlamak için aktif dinleme pratiği yapın. Söylenenleri kesmeden ya da kendi düşüncelerinizi dayatmadan önce dinlemek, insanlar arasında güven yaratır. Doğru tepkiler. Duygularını ifade eden bir kişiye samimi ve doğru bir şekilde tepki vermek, onun değerli hissetmesini sağlar. Bağ kurma. Empati, insanlarla ortak bir bağ oluşturmanın en güçlü yollarından biridir. Bu bağ, sizi sosyal çevrenizde vazgeçilmez kılabilir. Empati ve dinleme becerileri, insanların sizi yalnızca etkileyici biri olarak değil, aynı zamanda güvenilir bir rehber ve dost olarak görmelerini sağlar. Bu da saygı ve hayranlık uyandırmanın en etkili yollarından biridir. yedi. Kendinizden emin bir duruş sergileyin. Kendinden emin bir duruş, genellikle fiziksel tavırlarla ilişkilendirilir. Ancak gerçek özgüven, zihinsel bir durumdur ve bunu davranışlarınıza yansıtmanız gerekir. Sadece ne söylediğiniz değil, nasıl söylediğiniz de önemlidir. Kendinize güven duyduğunuzu gösteren bir iletişim tarzı, başkalarının sizinle ilgili algısını anında değiştirebilir. Bunu başarmak için şunlara odaklanabilirsiniz. Beden dili. Dik durun, karşınızdaki kişiyle göz teması kurun ve samimi bir gülümseme kullanın. Bu, insanların sizi daha güçlü ve güvenilir biri olarak görmesini sağlar. Konuşma tarzı. Sözcüklerinizi seçerken net ve kararlı olun. Ancak bu, kaba ya da otoriter bir tavır sergilemek anlamına gelmez. Nazik ama kendinden emin bir ton yakalayın. Duygusal denge. Zor durumlarda bile sakin ve kontrollü kalmak, insanlarda sizin güçlü bir birey olduğunuz izlenimi yaratır. Kendinizden emin bir duruş, hem kişisel hem de profesyonel ilişkilerde güvenilir bir izlenim bırakmanıza yardımcı olur. sekiz. Sürekli öğrenme ve gelişim peşinde olun. Hayatın her aşamasında kendinizi daha iyi bir hale getirmek için fırsatlar arayın. Sürekli öğrenmek, sizi sadece bilgi dolu bir birey yapmaz. Aynı zamanda başkalarına ilham veren bir figür haline de getirir. Yeni beceriler öğrenmek, kitaplar okumak, farklı kültürleri keşfetmek ve yaratıcı projelere katılmak sizi hem daha etkileyici hem de daha donanımlı kılar. Sürekli öğrenme şu yollarla uygulanabilir.
Eğitim. Profesyonel hayatınızı geliştirecek kurslar alın veya ilgi alanlarınıza yönelik yeni bilgiler öğrenin. Kültürel farkındalık. Sanat, tarih ve kültürle ilgili daha fazla bilgi edinmek, sosyal ortamlarda konuşabileceğiniz zengin bir içeriğe sahip olmanızı sağlar. Beceriler. Kendinize yeni hedefler koyun ve bu hedeflere ulaşmak için gerekli becerileri edinin. Örneğin, bir enstrüman çalmayı öğrenmek ya da yeni bir dil öğrenmek sizi diğerlerinden farklı kılabilir. Sürekli öğrenme arzusu sizi çevrenizdekiler için bir bilgi ve ilham kaynağı yapar. Bu durum doğal bir saygı ve hayranlık yaratır. dokuz. Kendi değerlerinize sadık kalın. Saygı ve hayranlık uyandırmanın belki de en önemli yollarından biri kendi değerlerinize sadık kalmaktır. İnsanlar güçlü bir ahlaki pusulaya sahip bireyleri örnek alır ve onlara güven duyar. Değerlerinize sadık kalmak, zor durumlarda bile prensiplerinizi korumak anlamına gelir. Kendi değerlerinize sadık kalmak için şu soruları kendinize sorun. Benim için en önemli olan şey nedir? Bu durumda ne tür bir davranış benim değerlerimi yansıtır? Kararlarım uzun vadede beni gururlandıracak mı? Değerlerinize uygun yaşamak sadece sizin kendinize olan saygınızı arttırmakla kalmaz. Aynı zamanda başkalarının da size duyduğu saygıyı derinleştirir. Çünkü insanlar dürüstlüğü ve içtenliği takdir eder. on. Pozitif bir etki yaratın. Başkalarının hayatında olumlu bir iz bırakmak, saygı ve hayranlık uyandırmanın kalıcı yollarından biridir. Yardımseverlik, nezaket ve başkalarının ihtiyaçlarını gözetmek, sizin yalnızca etkileyici bir birey olarak değil, aynı zamanda sevilen biri olarak algılanmanızı sağlar. Pozitif bir etki yaratmanın bazı yolları şunlardır. Destekleyici olun. Çevrenizdeki insanların hedeflerine ulaşmasına yardımcı olun. Onların başarıları için gerçek bir destek sunmak güçlü bağlar kurar. Teşvik edin. İnsanların potansiyellerine ulaşmalarını sağlamak için onları motive edin. Samimi bir teşvik, sizin unutulmaz biri olmanızı sağlar. Nezaket gösterin. Küçük ama anlamlı jestler yapın. İnsanların sizi hatırlamasını sağlayacak olan şey onlara nasıl hissettirdiğinizdir. Pozitif bir etki yarattığınızda insanlar sizinle çalışmak, arkadaşlık kurmak ve vakit geçirmek ister. Bu da doğal bir şekilde saygı ve hayranlık getirir. Unutmayın, uyumlu bir hayat yaratma gücüne sahipsiniz ve kendi kaderinizin mimarısınız. Eğer bu sözlerde bir değer bulduysanız, sizi daha fazlasını keşfetmeye davet ediyorum. Yolculuğunuzun eşsiz olduğunu ve yaptığınız seçimlerin sizi şekillendirdiğini aklınızdan çıkarmayın.
Bu yolculuğu benimle paylaştığınız için minnettarım. Güçlü kalın, dürüst kalın ve bilgelik ile erdem yolunda büyümeye devam edin. Şimdi sizden bir şey rica ediyorum. Bu düşünceler sizin de içinizde bir şey uyandırdıysa yorumlarda paylaşın. Fikirlerinizi duymayı çok isterim. Ve eğer bu içerik size ilham verdiyse kanalıma abone olarak bu topluluğun bir parçası olun. Hep birlikte öğrenmeye ve büyümeye devam edelim.